Yani Sayın Başkan kendi ortaklığının bulunduğu yere ısrarla içki ruhsatı vermek istiyor. Herhalde daha karlı bir yatırım olacak kardeşlerim. Yani bu bizim teklif ettiğimiz isim Ömer Halis Demirken, arkadaşlar çok dikkat edin, bakın bir zihniyetin tezahürüdür bu. Biz diyoruz ki Anadolu Caddesi Ömer Halis Demir olsun. Hem de bunları bilmeden ha, bu başkanın ifade ettiği konsept projeleri falan bilmeden. Başkan meğer konsept proje derken orayı içkili alana çevirmek istiyormuş. Barlar sokağı yapacakmış. Bizim haberimiz yok. Şimdi biz buraya Ömer Halis Demir ismini e, teşvik ederken, tavsiye ederken
Sizi kesmek sizi kesmek istemiyorum ama e, kişisel tercihleri, kişisel ahlaki sınırları aşmadan, işte barlar sokağı vesaire gibi tarifler kullanmadan daha teknik tariflerle hem şahsınıza hem belediye meclis üyesi e, konumunuza yakışacak biçimde konuşmaya sizi davet ediyorum.
ben e, neyin bana yakışacağını çok iyi biliyorum Sayın Başkan. Evet.
Bilmediğiniz için uyarıyorum sizi az önceki cümlenizden dolayı.
Şimdi sabredin, sabredin, sinirlenmeyin, alınmayın.
Az yok, sabır yok yok yok, gayet sabırız, gayet sabırlıyız, gayet sabırlıyız, sakin oluyoruz, sen endişe etme.
Teker teker anlatacağım, tane tane anlatacağım. Siz de anlayacaksınız. Sayın Başkan, sizin şu sabırsızlığınızı tabii anlıyorum. Yani sıkıştığınızda benim sözümü bölmekle mükellef hissediyorsunuz kendinizi.
Mücahit Bey, Mücahit Bey bak tekrar lafını, ben belediye başkanıyım, şu an meclisi yönetiyorum, ben sıkışmam.
Müsaade buyurun, beni dinleyin. Peki.
Sizi de sıkıştırmak niyetinde değilim. Tekrar kişisel ahlaki sınırları aşmadan konuşmanızı devam ettirmenizi, yok barlar sokağı yapacakmış vesaire gibi tahminlerle bulunmadan kendinize yakışan ve meclis üyeliği konumunuza yakışan tariflerle yapmanıza sizi davet ediyorum. Bu kadar basit ve net.
Ee, polemiğe girmek gibi olmasın ama Barlar Sokağı'nda ne tür bir hakaret algıladınız? Yani Bodrum'da Barlar Sokağı var Sayın Başkan.
Hayır ama işte birinin birinin üzerine bak, benim şahsi ismimi alarak devam ettiriyorsunuz konuşmayı.
Ama siz beyan ettiniz ki orası yani bizim ortaklığımızın olduğu yer diye.
Ama bakın şahsi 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 ben ortaklığımı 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 gizlemiyorum ki tabii ki.
E Sayın Başkan, kimin ismini anayım? Siz ortaksınız oraya. Tamam, ortaksınız.
Benim Beylikdüzü'nde birçok yerde ortaklığım var.
Yani sizi anmadan bu olayı nasıl izah edilir bana bir söyler misiniz lütfen ya?
Siz daha daha düzgün daha düzgün kelimelerle konuşmaya davet ediyorum sizi.
Siz olayın göbeğinde olan sizsiniz. Sayın Başkan, müsaade ederseniz ben devam edeyim. Şimdi e, tabii e, evet.